Merhaba arkadaşlar, bu görmüş olduğumuz kazağı bir arkadaşımız ördü. Ben de bunun üzerinde bazı anlatımlar yapacağım. Kazağımız normal orta boyda, yaklaşık olarak 42-44 bedene uyabilir şekilde bir kazak. Tabii ki geniş salaş kazak kullanmak isteyenler 38-40 bedende rahat kullanır. Şimdi bu kazağımızın önden 110 ilmek, arkadan da 100 ilmek başlayarak yapıldı. Kolları 60'ar ilmek. Şöyle genişliğine bakalım. Bu şekilde. Öncelikle koltuğa kadar yaklaşık olarak 50 santim ördükten sonra, 45-50 santim ördükten sonra etek ucundan koltuğa kadar burada reglan kol kesimi yaptık. Görüntüyü yaklaştırarak göstereceğim şimdi. Bakın burada yeri de belli zaten, dikiş yeri. Beden kısmında 4 ilmek kestik buradan. 4 ilmek kestikten sonra sıra sonuna gittik. Aynı şekilde 4 ilmek buradan kestik. Daha sonra buraya geldikten sonra her sıra ön yüzden bir sıra başında bir sıra sonunda her iki taraftan birer ilmek keserek gittik. Ben bunun kesimini göstereceğim birazdan. Küçük bir parçanın üzerinde nasıl bir işlem yapmışız, bu kesim tekniğini nasıl yapmışız onu göstereceğim. Şöyle yaklaştırayım. Çok hoş bir görüntüsü var diktikten sonra. Bakın bu şekilde dikiş yerinde hem koldaki hem bedendeki kesim şekli çok hoş görünüyor. Tabii ki tek renkli yerlerde daha hoş görünür ama burada da yine şık bir görüntüye sahip. Tekrar görüntümüzü uzaklaştıralım. Evet. Burada ön kapağı yaparken kol kesimiyle birlikte yaka kesimini de yaptık. Bu şekilde V yaka olacak. Daha yakanın lastiğini dikeceğiz. Lastiğini dikmedik. Bu şekilde her ön yüzden yakayı da, yani koltuktan bu 4 ilmeği kestik gittik. Buradan da 4 ilmeği kestik geldik. Buradan bir ilmeği kesip giderken tam ortaladık ön kapağı. Tam ortaladıktan sonra yakadan bir ilmek, koldan bir ilmek, yakadan bir ilmek, koldan bir ilmek şeklinde her sıra ön yüzden birer ilmek kese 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 bitirdik. Ta ki ne zamana kadar burada omuzda 4 ilmek kalana kadar bu işlemi yaptık. Yaklaşık olarak 25 sıra kesim yaptık. Bir de ilk 4 ilmeği kestiğimiz sıra var. 26 sıra oluyor. Yani 25 tane tekli ilmek kesmiş olduk buradan. 25 ilmek buradan. Aynı şekilde 25 ilmek buradan kestik. V yaka açmış olduk. Bu V yakaya lastik dikeceğiz daha sonra. Önü bu şekilde yaptık. Daha sonra bu tarafa geçtik. Bu tarafı da aynı şekilde bu kenarı yaptığımız gibi her iki kenardan birer ilmek keserek omuzda bitirdik. Arkayı da Dümdüz bir şekilde bakın. Herhangi bir yaka oyuntusu yok. Genelde bunu soruyorlar. Reglan kolda arka yaka kesimi var mı diye. Yaka oyuntusu yok. Arkayı dümdüz bitirdik. Yani 25 ilmek kestikten sonra her iki taraftan da burada ense genişliği kadar kaldıktan sonra omzu kestik aynı şekilde. Şimdi bu kesim işlemleri bittikten sonra kolu ördük. Yani 60 ilmek başlandı. Sadece birkaç ilmek arttırarak koltuğa kadar geldik. Koltukta aynı şekilde bedende ilk etapta 4 ilmek kesmiştik. Koltukta 3 ilmek kestik. Sonrasında da her iki ön yüzden sıra başından ve sıra sonundan sadece ön yüzden birer ilmek keserek omuza kadar geldik. Burada da aynı şekilde bedende 25 ilmek kestiğimiz için, yani 25 sıra kesim yaptığımız için kolda da 25 sıra kesimi yaptık. Buraya birleştirdik. Böylece kazağımızın kollarını da buraya yerleştirmiş olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi en son olarak ben bunun yakasını dikeceğim. Yakasını ördük, ayrıca onu ilmek ilmek dikeceğim. Ben daha sonraki bir videomuzda bu ilmek ilmek dikişi de göstereceğim. Nasıl diktiğimizi. Bu çok renkli olduğu için dikişimiz çok net belli olmaz. Burada anlatsam da çok videoda net görünmez ilmek ilmek dikişimiz. Evet. Şimdi beden üzerinde bu anlattıklarımız bittikten sonra ben bu kol kesimi nasıl yapılıyor, yani bu teknik nasıl yapılıyor, onu size küçük bir parça üzerinde göstermek istiyorum. Evet. Şimdi bu bluzumuzun yakasında ve kolda nasıl bir kesim yaptık, bu küçük parçanın üzerinde bunu göstermek istiyorum. Şimdi önü 110 ilmek demiştik. 110 ilmeğin yarısı kaç yapıyor? 55 ilmek yapıyor. Tam 55 ilmeği ortadan bu tarafa ayarladıktan sonra şu şekilde bakın yaka kesimi. Buraya beyaz bir şey koyalım, belli olsun yakamız. Öncelikle koldan 4 ilmek kestiğimizi söylemiştik. İlk etapta kenardan 4 ilmek kesiyoruz. Sıra sonuna devam ediyoruz. İsterseniz bu ilk 4 ilmeğin hizasına yakayı açabilirsiniz. İsterseniz bir sonraki sırada, sadece bir sıra fark var arasında. Şimdi ben kol hizasında kestiğimizi düşünerek buradan yakadan da kesim yapacağım. Kol ve yakayı aynı anda göstermiş olacağız burada. Sıra sonuna gittik. Şimdi bu kenar olduğu için yakayı arka yüzden kesiyoruz. Kolay olsun bizim için diye. Şimdi kola doğru devam ediyoruz.
Sıra sonuna gittikten sonra tekli kesimler yapacağız. Buradaki önemli olan ilmek eksiltme, ama ilmek eksiltmenin haricinde bu kenardaki güzel şekli oluşturmak. Özellikle tek renk örgülerde o şekil çok hoş görünüyor. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi koltuk hizası burası. İlk etapta 4 ilmek eksiltmiştik. Bakın şimdi kenar ilmeğimizi aldım. Bir düz ördüm. Buradan hiç örmeden 3 ilmeği sağ şişe aktardım. Ve buradaki aktardığım birinci ilmeği diğer iki ilmeğin tepesinden aşırıp bu şekilde bıraktım. Tekrar sol şişe alalım. Bunları örelim. Burada bir ilmek eksilmiş oldu şimdi. Koldan bir ilmek eksiltmiş olduk. Biz bu örgümüzde bu işlemi 25 defa yaptık üst üste. Yani tekli tekli 25 ilmek eksilttik. Evet. Şimdi sıra sonuna geldik. Burası yaka kısmı oluyor. İsterseniz ön yüzde burada iki ilmeği tek seferde alabilirsiniz. Şu şekilde. İsterseniz arka yüzde alabilirsiniz. Unutmayayım derseniz sıra başında kolu, sıra sonunda yakayı bu şekilde kesebilirsiniz. Şimdi arkadan ters örgü şeklinde yapalım. Ben şimdi iki sıra üst üste farklı bir teknik gösterdim ki sizler hangisi kolayınıza giderse bu yaka kesiminde o şekilde yapabilirsiniz. Orada her halükarda kenardan iki ilmeği tek seferde alarak bir ilmeği yok etmiş olacağız. Yani arkalı önlü kesim değil de sadece bir sırada kesim. Evet, şimdi koltuk hizasına geldik. Burada yine aynı şekilde kenar ilmeği alıyoruz. Bir ilmeği düz örüyoruz. Bu üç ilmeği sağ şişe takıyoruz. Bu birinci ilmeği diğer ikisinin tepesinden aşırıp bırakıyoruz. Ve iki ilmeği tekrar örüyoruz. Burada bir ilmeği yok etmiş olduk. Bu şekilde hoş bir görüntü oluşuyor burada. Amacımız burada bu tekniği anlatmak.
Şimdi yakadan bir ilmek daha keselim. Bir kez daha gösterelim. Bu sağ taraftan kol kesimini bu şekilde gösterdik. Şimdi devamında bir de sol taraftan kesimi göstereceğim. Ama videomuz çok uzun olacağı için bu sol taraftan kesimi bir sonraki videoda yüklemek zorundayım. Şimdi yakayı da buradan kestik. Bakın bu şekilde hem yakayı hem kolu kesmiş olduk. Şimdi bu videoda sağ kol ve yakanın sol tarafını kesmeyi göstermiş olduk. Bir sonraki videomuzda sol kol ve yakanın sağ tarafını göstereceğiz. Devamında gelen diğer videomuzda da yakayı nasıl dikeceğim onu göstereceğim. Evet, şimdi kolu bir kez daha gösterelim. Kenar ilmeği aldık, bir düz ördük. Bu üç ilmeği sağ şişe örmeden aldık. Birincisini diğer iki ilmeğin tepesinden aşırıp bırakıyoruz. Ve tekrar sol şişe takıp bu iki ilmeği örüyoruz. Burada bir ilmeği eksiltmiş oluyoruz. Şimdi gideceğiz. Sıra sonunda yaka kesimi olarak yapacağız. Ve videomuzu burada sonlandıracağız. Evet. Bu şekilde yakayı da kestik. Bakın düzgün bir görüntü. Yakada aynı şekilde kolla beraber. Hep bu şekilde kese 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 ne yapıyor? Son 3 ya da 4 ilmek kalana kadar aynı işlem yapılıyor. Kaç yaşa yapılırsa yapılsın son ilmekler kalana kadar aynı kesim yapılır. Zaten ilmek sayısı beden ölçüsüne göre ayarlandığı için herkeste farklı, farklı bir ilmek sayısı olur. Bu kazağımızda önü 110, arkayı 100 ilmek başlandığı için ona göre bir kesim yapıldı. Sizler de ona göre ilmek sayısına göre kesim yaparsınız. Evet, şimdi bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda diğer taraftan kol kesimini göstereceğim.